Bir başka şey ise, şimdi burayı iyi dinleyin bakın. İstanbul'la ilgili bir adım, bir metre bir şey yapmadığınız gibi İstanbul'da devam eden 350 şantiyeyi durdurdunuz. 350 şantiyeyi durdurdunuz. Yaklaşık %3 12 milyar yaklaşık ihale bedeli olan 10 milyarlık projeleri durdurdunuz. Buyurun. İlçe ilçe listesi. Ne gariptir ki hepsi AK Partili ilçeler. Partizanlık yapmayacaklar ya. Hepsi de AK Partili ilçeler. 114 tane projeyi durdurdunuz. Ve durdurdukları projede ne var biliyor musunuz? Bahçelievler Belediye Başkanımız burada mı? Bahçelievler'de engelli asansörünü bile durdurmuşlar. Engelli asansörünü. Bunların içinde ne var? Otopark, kültür merkezi, meydanlar, yeraltı otoparkları, pazar alanları durdurmuş. 114 tane projeyi durdurmuş. Yahu bunlar milli servet. Bir kısmı başlamış, bir kısmı başlamak üzere. Şimdi levazımdan geçecek tünel durdurulmuş. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam, rakamı yanlış hatırlıyor olabilirim, 200 küsür milyon harcanmış. Ya bunu durdurmak, içini dolduralım mı? Hani Bolu Tüneli için söylemişlerdi ya, patates deposu mu yapalım? Zihniyet aynı arkadaşlar. Zihniyet aynı, aynı. Zihniyet aynı. Bunlar kamunun parası. Ve siz bu kamunun parasını efendim sadece ve sadece kendi önceliklerinizi belirlemek için durduruyorsunuz.